Evet, üçüncü fasikülümüze mutlak değer üslü köklü sayılar fasikülüne başlıyoruz. Şimdi hızlıca fasikülümüzden bahsedelim. Şu sunu kısmını okumanızı tavsiye ederim. İçindekiler kısmı mutlak değer, mutlak değerli denklemler, eşitsizlikler, daha sonra üslü sayılar ve özellikleri ve köklü sayıları işleyip bitireceğiz. Şimdi başlayalım. Önce mutlak değerle başlıyoruz. Mutlak değer ne demek? Bir sayının mutlak değeri ne demek? Ondan bahsedelim ve devam edelim. Şimdi bir sayının mutlak değeri bu sayının sayı doğrusu üzerinde sıfır noktasına olan uzaklığı. Mutlak değerin tanımı bu. Bir sayının sıfır doğrusuna olan uzaklığı. Sayı artı ya da eksi önemli değil. Mesela 4'ün sıfıra olan uzaklığını mutlak değer 4 ile gösteririz. Bu 4 birimdir. Eksi 5'in sıfıra olan uzaklığı mutlak değer eksi 5'tir. Bu da 5 birimdir. Yani negatif sayıların mutlak değeri pozitiftir. Mutlak değer eksi 5, eksi 1'in sıfıra olan uzaklığı 5'tir. Yani bunu bilmek zorundayım. En önemlisi, en temel bilmem gereken bilgi, mutlak değer her zaman sıfırdan büyük eşittir. Mutlak değer 0 sıfırdır çünkü. Pozitif bir sayı olduğu gibi çıkar. Burası önemli. Pozitif sayıların mutlak değeri kendisine eşittir. Negatif sayıların mutlak değeri eksiyle çarpılır. Eksiyle çarpımına eşittir yani. Eksi 5'in mutlak değeri eksi eksi 5'ten artı 5 oluyor. Çünkü uzaklık negatif olamaz. Şimdi örneklerimize gelelim. Tabi burada şöyle bir bilgi de vereyim. Hani hep verdiğim bir örnek. Bu bana zamanında sorulduğunda bu örnek aklıma gelmişti. Çamaşır makinesi. Günlük hayatta bence mutlak değerin karşılığı çamaşır makinesidir. Tabi bu örneklerden biri. Neden çamaşır makinesi? Şimdi makineye kirli çamaşırları atarız. Bunlar yıkanır. Doğru mu? Ne olur? Temiz çıkar. Ben temiz çamaşırları atsam ne olur? Temiz çamaşırları attım. Yine yıkanır. Makinede yıkarsam yine temiz çıkar. Yani ben çamaşır makinesine ne atarsam atayım, kirli ya da temiz, yıkadığım zaman sonucum her zaman temiz olacak. Bu da mutlak değerin günlük hayattaki karşılığına bir örnek olsun. Bu örneği ben hep veririm. Dediğim gibi bana sorulduğu zaman ilk verdiğim örneklerden biridir. Tabii bu örnekleri arttırabiliriz. Şimdi gelelim buraya. Mutlak değer işleminin sonucu. Şimdi buradan şöyle devam edelim. Mutlak değer eksi 7. Ben bunu direkt eksi eksi 7'den artı 7 diye. Önüne eksi yazıp harfli olduğu zaman eksileri göstereceğim ama burada direkt 7 diye çıkardım. Artı mutlak değer eksi 3. Eksi eksi 3'ten artı 3. Mutlak değer 2 zaten pozitif olduğu için olduğu gibi çıktı. Mutlak değer 0 0. 7 artı 3 10. 2 daha 12 oldu. 0 zaten etkisiz eleman. Cevabım 12 oldu. Devam ediyorum.
Şimdi burada bir hatırlatma verilmiş. Neden hatırlatma verilmiş? Bu değerler bizim için önemli. Kök 2 yaklaşık olarak 1,4, kök 3 yaklaşık olarak 1,7. Hatta uzun yıllar sonra sınavda direkt yaklaşık değer sorusu olarak da köklü ifade sorulmuştu. Bir buzdolabı sorusu şeklinde sorulmuştu. Şimdi bu değerleri kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Bakalım. Şimdi kök 3 eksi 1, 1 eksi 2 kök 3 eksi kök 3. Şimdi kök 3 eksi 1. Bu pozitif mi negatif mi onu belirleyeceğiz. Burada kök 3'ün değeri o yüzden önemli. Kök 3'ün değeri yaklaşık olarak 1,7 ya. 1,7 eksi 1 0,7. Yani kök 3 1'den büyük olduğu için burası artı. Artı olduğu için direkt olduğu gibi çıkacak. Kök 3 eksi 1 diyeceğiz buraya. Doğru mu? Bunu yazdık. Şimdi şuraya gelelim. 1 eksi 2 kök 3. Zaten 2 kök 3'ün 1'den büyük olduğu belli. Bu eksi. Normalde kök 3 bile kök 3 1,7, 2 kök 3 2 çarpı 1,7 3,4 gibi bir değer yapıyor bu. Yani burası eksi olduğu için şurayı ben eksiyle çarpıp çıkaracağım. Şimdi kök 3 eksi 1 olduğu gibi çıktı. Arada artı var. Şurayı nasıl çıkaracağım ben? Eksi 1 artı 2 kök 3. Neden? Eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Negatif olduğu için. Şimdi burası eksi 1,7. Bu kök 3 normalde 1,7. Bunu da eksiyle çarpıp çıkaracağım. Yani eksi kök 3 artı kök 3 diye çıkacak. Sonuç her zaman pozitif olmalı. Şimdi eksi 1 eksi 1 eksi 2 yaptı. Götürüyor gibi yaptım da işlemi topladım. Eksi 1 eksi 1 eksi 2. Kök 3 2 kök 3 daha 3 kök 3 artı kök 3'ten 4 kök 3. Yani eksi 2 artı 4 kök 3 ya da 4 kök 3 eksi 2. Şöyle de yazabilirim. Aynı şey, fark eden bir şey yok. Cevabım 4 kök 3 eksi 2 oldu. Evet, işleminin sonucu. Şimdi kök 2 1,4. 2 kök 2'den büyük olduğu için burası eksi. Kök 2 eksi 1 1,4 eksi 1. Kök 2 1'den büyük olduğu için burası artı. Zaten burada önünde eksi olduğu için burası eksi. Şimdi eksi olduğu zaman eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Yani kök 2 eksi 2'yi eksiyle çarptım. Eşittir şöyle yapayım. Eksi kök 2 artı 2 oldu. Bu birincisi. Bu olduğu gibi çıkıyormuş artı olduğu için. Artı kök 2 eksi 1. Bu ise eksiyle çarpılıp çıkarılıyor. Eksi eksi kök 2'den artı kök 2. O zaman şimdi burayı bir toparlayalım. Eksi kök 2 artı kök 2 gitsin. Birer tanesi gitti. 2 eksi 1 1 artı bir tane de kök 2 kaldı. 1 artı kök 2 ya da kök 2 artı 1 oldu işleminin sonucu. Devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada mutlak değerin yine en basit özelliklerini kullanarak gidiyoruz. Burada mutlak değer içinde mutlak değer olduğu zaman içerideki ifadeyi önce kurtaracağız. Yani şöyle yapacağız. Mutlak değer şimdi eksi 5 olduğu gibi yazayım. Burası önemli. Mutlak değer eksi 3. Bu direkt artı 3 olmuyor mu? Evet. Yani 5 artı 3 burası. Olduğu gibi eksiyle çarpıp çıkarıyorum pardon. Eksi 3 olduğu için artı 3'e döndü bu. Artı mutlak değer 4 eksi, şu 4 eksiyi yazdım. Mutlak değer eksi 2 2'ye eşit direkt. Pozitif oluyor. Eksiyle çarpıp çıkardım. Şimdi tek mutlak değere düştüm. Burası ne oldu? Eksi 5 artı 3'ten mutlak değer eksi 2 artı 4 eksi 2'den mutlak değer 2. Mutlak değer eksi 2 2'ye eşit pozitif çıkıyor. Mutlak değer 2 de 2'ye eşit olduğu gibi çıkıyor. 2 artı 2'den cevabım 4 oldu.
Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi şurada şu işlemi yapacağız. Mutlak değer 2 artı şu mutlak değer eksi 5 5 diye çıktı. Eksi ile çarpıp pozitife döndü yani. Eksi mutlak değer eksi 3 3 demek. Pozitif oldu yine. Eksi 4. Önce tek mutlak değeri düşürdüm. Yani mutlak değer 7 eksi 3 eksi 4 mutlak değer eksi 1. Şimdi mutlak değer 7 olduğu gibi çıkacak. Pozitif. Arada eksi var. Eksi mutlak değer eksi 1 de pozitif olacak. 1 olacak. Mutlak değer eksi 1. Eksi 1'i eksiyle çarpacağım. Eksi eksi 1'den artı 1 oldu. Arada eksi olduğu için buraya eksi geldi. 7 eksi 1'den ne oldu cevabım? 6 oldu. Şimdi devam edelim. Bu sefer yine mutlak değer içinde iki tane mutlak değer var. Eşittir deyip devam edeyim. Mutlak değer eksi 9 9. Eksi mutlak değer eksi 3 3. Direkt artıya çeviriyorum. Eksi 2. Bu tek mutlak değer. Şu dışarıdaki tek mutlak değeri yazdık. Yani burayı şimdi toparlıyorum. 9 eksi 3 6 eksi 2 4. Bu ifade aslında mutlak değer 4'müş. Mutlak değer 4 de olduğu gibi çıkacak. 4'e eşittir diyeceğim. Devam ediyorum. Şimdi sayı olduğu zaman iş kolay oluyor ama ifadeye değişken girdiği zaman bazen karışabiliyor. İşte burada dikkat etmek lazım. Şimdi mutlak değeri dışarı çıkarırken eğer bir sayı olarak verdiği zaman x büyük 0 için, yani x pozitifse mutlak değer x x'e eşit olduğu gibi çıkarılır. Örnek olarak mutlak değer 4 4 x büyük 0 için dedik. X küçük 0 ise mutlak değer x eksi x diye çıkar. Eksiyle çarpılarak çıkarılır. Şimdi burada en çok kafa karıştıran yer şurası. Şimdi hocam eksi x. Bu önünde eksi var, negatif değil mi? Hayır. X küçük 0 ya. Şimdi x küçük 0 ise ne yapıyorduk eşitsizlikte? Her taraf x küçük 0 deyip x büyük 0 yazdım. Bir dakika. Şöyle yapalım. X küçük 0 ise her tarafı eksiyle çarptığımda eşitsizlik yön değiştiriyordu. Eksi x küçük büyük oldu. Eksi 0 zaten 0. Aynı. Değişen bir şey yok. Eksi x büyük 0. Yani önünde eksi olması her zaman bu sayının eksi olduğu anlamına gelmiyor. Artı aslında. Eksi x pozitif. Sonuç her zaman büyük 0. Büyük eşit 0 ya da en mantıklısı büyük eşit 0. Yani eğer büyük sıfırsa olduğu gibi çıkaracağım. Küçük sıfırsa eksiyle çarpacağız. 0 her iki tarafa da dahil edilebilir. Çünkü mutlak değer 0 her türlü 0'a eşit. Artıyla da çarpsam eksiyle de çarpsam sonuç aynı. Mesela örnek verelim. Biz şimdi mutlak değer eksi 4'ü nasıl yazıyorduk? Direkt 4 diye çıkarıyorduk. Aslında bu şöyle. Önüne eksi yazıyoruz. Şu eksi x muhabbetinden. Eksi eksi 4 aslında bu. Biz direkt bunu artı 4'e çeviriyoruz. Olduğu gibi çıkarıyoruz. Yani en çok göreceğimiz gösterimlerden biri mutlak değer x. X'e eşittir. Olduğu gibi çıkar. Büyük eşit sıfırsa eksi x'e eşittir küçük sıfırsa. Ya da eşiti aşağı kısma koyabilirim. Fark etmez. Eksi x küçük eşit sıfırsa büyük eşit sıfırsa x'e eşittir. Burası önemli. Harfli olduğu zaman daha çok dikkat etmek lazım. Sayı olduğunda çok karışmıyor ama harflerde karışıyor. Şimdi örnek 7'deyiz.
X büyük 0. X büyük 0 ise olduğu gibi çıkacak. Bak x, 2x bu artı. Önce bir işaretleri belirleyelim bence. Eksi x bu eksi zaten. Çünkü x büyük 0 ise eksi x küçük 0'dır. X artı 1. X büyük 0 ise x artı 1 her türlü büyük 0. Yani x artı 1 büyük 1, yani bunun sonucu kesin artı. Şimdi artı olan mutlak değer 2x 2x diye çıktı. Olduğu gibi çıktı. Burası da önemli. Mutlak değer eksi x eksi ile çarpacağım. Eksi eksi x'ten artı x'e. Büyük 0 oldu sonuç. İçeriği eksi ile çarptım bak. Mutlak değer x artı 1 zaten x artı 1. Çünkü bu zaten artı. Yani bu işlemin sonucu 4x artı 1 oldu. X büyük 0 olduğu için bunun sonucunun büyük 0 olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Devam ediyorum. Şimdi x küçük 0. Burası önemli. X küçük 0 ise bu eksi. Mutlak değerin içi eksi. Eksi 2x. Şimdi x eksi. Bir de bunu eksi 2 ile çarparsam eksi 2x artıya döndü. Çünkü normalde x büyük 0 ise x küçük 0 ise eksi x büyük 0. Her tarafı 2 ile çarpsam eksi 2x de büyük 0 diyebilirim. X eksi 3. Şimdi x zaten eksi. Bundan bir de eksi 3'ü eksi 3 eklediğim zaman, yani bir daha çıkardığım zaman bunun sonucu da ne oldu? Eksi oldu. Önce işareti belirledik. Şimdi x eksi x diye çıktı. Eksi ile çarptım. Eksi 2x eksi 2x diye çıktı olduğu gibi. Çünkü bu artı. X eksi 3. Bunu eksiyle çarpacağım. Çünkü bu negatif. Yani eksi x artı 3 diye çıktı. Pozitife çevirdim. Yani bu işlemin sonucu x'leri topladığım zaman katsayılarını eksi 4x artı 3 oldu. Devam edelim. Şimdi burası da önemli. Neden önemli? Burada bir eşitlik vermiş. Şimdi burada eşitlikten olduğu gibi mi çıkmış, eksiyle mi çarpmış çıkmış, onu bulmak lazım. Bunu iki türlü çözeriz. İki çözüm yöntemi de göstereyim. Şimdi en kolayı şu. Mutlak değer x eksi 7, 7 eksi x diye verilmiş ya. Ben biliyorum ki mutlak değerin sonucu her zaman büyük eşit 0. Yani ben direkt burada sonuç 7 eksi x büyük eşit 0 diyebilirim. Doğru mu? Direkt buradan gidebilirim. Yani 7 büyük eşittir x. Burada x'in alabilecek kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Doğal sayı dediği için sıfırdan başlayacak. 0, 1, 2, 7'ye kadar. Eşitlik de var çünkü. Yani 8 farklı, 8 tane diyelim buraya. 8 farklı değer var. Buradan direkt mutlak değerin sonucundan ya da şöyle düşünebilirim bir diğer mantık. Şimdi x eksi 7'yi ne yapmış bak? 7 eksi x diye çıkarmış. Yani eksiyle çarpmış. Bir diğer yöntem de bu. Eksiyle çarptığı için demek ki mutlak değerin içi ya sıfırdır ya negatiftir. Yani diğer yöntem de şu. Şuradaki x eksi 7'ye küçük eşit 0 diyebilirim. Bu sefer hani eksiyle çarpıp çıkardığım için x eksi 7 küçük eşit 0 yine x küçük eşit 7'yi elde ederim. Aynı sonucu buradan da bulurum. Hangisi kolayıma geliyorsa. Ama ben direkt şu sonucun büyük eşit 0 olduğunu bildiğim için bu bana daha kolay geldi.
X büyük 0 olmak üzere 2x büyük 0'dır. X artı çünkü. Eksi 3x eksiyle çarptığım için artı çarpı x'ten eksi. X artı 2. X büyük 0, 2 eklediğim zaman her türlü büyük 0 olur. Buradaki artı. Şimdi işaretleri belirledik. 2x olduğu gibi çıkacak artı olduğu için. Eksi 3x eksiyle çarpacağım. Eksi eksi 3x'ten artı 3x diye çıkacak. Şimdi burası x artı 2, bunu eksiyle çarpacağım. Eksi x eksi 2 oldu. Burayı toparlayalım. 2x 3x daha 5x eksi x 4x. Eksi 2 oldu işlemimin sonucu. Devam ediyorum. X küçük 0 olmak üzere. Şimdi yine işaret belirliyoruz. Mutlak değerde en önemli şey mutlak değerin için işaretini belirlemek. Her zaman yapacağım işlem bu olacak. Şimdi x küçük 0. O zaman bunu eksi 3 ile çarparsam büyük 0 olur. Yani eksi çarpı eksiden artıya döndü. Eksi x zaten büyük 0. X küçük 0 ise eksi ile çarptım. X eksi 3, x eksi. Burası da eksi. Sonuç kesin eksi. Şimdi o zaman burası ne oldu? Eksi 3x olduğu gibi çıkacak. Sonuç artı çünkü. Burası eksi x olduğu gibi çıkacak artı olduğu için. Burası ise x eksi 3'ü eksiyle çarpacağım. Eksi x artı 3. Eksiyle çarpıp çıkardım. Yani yine toparladığım zaman buraya eksi 3x, eksi 4x, eksi 5x artı 3 oldu benim ifadem. Devam ediyorum. Devam edelim. Evet. Şimdi burası da önemli. Burada yine bir sıralama verildiği zaman, eşitsizlik verildiği zaman sıralama büyük sıfır ya da küçük sıfır olduğunu ben belirleyebilirim. Yani A küçük B küçük C verildiği zaman burada A küçük B ise A eksi B küçük sıfır. Şunu bu tarafa atıyorum. Burada B küçük C aynı şekilde C'yi bu tarafa attım. B eksi C küçük 0. Arada şurada zaten A küçük C'yi rahatlıkla görebiliyorum. O zaman A eksi C küçük 0. Yani işaretlerine bakılmazsızın küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsam sonuç negatif olur. Bu her zaman böyledir. Küçük sayıdan büyüğü çıkardığımdan sonuç negatif olur. Tam tersini yaptığım zaman A küçük B, bu sefer A'yı sağ tarafa atarsam, yani aslında şunları eksiyle çarparsam yukarıyı B eksi A olur. Eşitlik yön değiştirdi. B eksi A büyük 0, C eksi A büyük 0, C eksi B büyük 0. Yani büyük sayıdan da küçük sayıyı çıkardığım zaman sonuç her zaman pozitif olur. İşareti önemli değil. Yani burada A, B, C'nin pozitif ya da negatif olmasının bir önemi yok. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarsam sonuç pozitif. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsam sonuç negatif olur. Doğru mu söyledim? Doğru söyledim. Evet. Devam. Şimdi burada sıralamayı vermiş. X küçük, Y küçük, Z olmak üzere. Mutlak değer x eksi y. Şimdi işaretler belirleyelim. X daha küçük olduğu için x eksi y negatif. Yani şunu bu tarafa atıyorum. X eksi y eksi. O zaman bu y eksi x diye çıkaracak. Neden? Eksiyle çarpacağım. Eksi x artı y yani y eksi x. Y eksi z. Yine y z'den küçük. Bu z eksi y diye çıkacak. Eksiyle çarpıp çıkaracağım.
Yani bunu şöyle düşünelim. Bunu bu tarafa attığımda y eksi z küçük 0 ya da y'yi bu tarafa atarım. Z eksi y büyük 0. Sonuç büyük 0 olacağı için direkt bu şekilde yazabilirim. Z eksi x. Bu sefer bunun sonucu artı. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarmışım. Bu olduğu gibi çıkacak. Z eksi x diye çıkacak. Direkt bu şekilde yazabilirim. Devam ediyorum. A küçük B küçük C. A eksi B. Eksi küçükten büyüğü çıkarmışım. C eksi B büyük sayıdan küçüğü çıkarmışım. Artı A eksi C A C'den küçük olduğu için eksi. A eksi C küçük 0. O zaman A eksi B B eksi A diye çıkar. Eksiyle çarptım. Burası artı olduğu için olduğu gibi çıkacak. Artı C eksi B. A eksi C'yi eksiyle çarptım. Eksi A artı C. Burayı da hallettik. Şimdi burası ne oldu bak. B eksi B gitti. C C 2C eksi A eksi A eksi 2A. Yani 2C eksi 2A oldu sonucum. Devam. Şimdi burada yine x küçük y küçük 0 küçük z. Bu sefer araya 0 girdi. Araya 0 girmesi aralarındaki sıralamayı değiştirmez. Şimdi x eksi y negatif olsa da sonuçta x y'den küçük, y'yi bu tarafa atarsam x eksi y küçük 0. X artı y, işte burada şunu kullanacağım. X artı y kesinlikle eksidir. Çünkü x de küçük 0, y de küçük 0. Y eksi z. Bu kesin eksidir. Neden? Y z'den küçük. Aradaki sıfırın bir önemi yok yani. Ya da şöyle düşün. Y negatif. Z pozitif de eksi z de negatif. Sonuç negatif. Z zaten sıfırdan büyük olduğu için artı. Şimdi bunu kullanalım. X eksi y eksiyle çarptım. Y eksi x oldu. X artı y eksiyle çarptım. Eksi x eksi y oldu. Y eksi z eksiyle çarptım. Z eksi y oldu. Artı z eksi y. Ya da eksi y artı z diye de yazalım. Artı zaten burası mutlak değer z, z diye çıktı. Sonuç pozitif. Şimdi toparlayalım. Y eksi y gitti. Bunu yazdıktan sonra ne kaldı elimde? Eksi 2x. Şunu böyle yazalım. Eksi 2x. Doğru mu? Daha sonra eksi y artı z. Eksi 2x eksi y artı z mi oldu? Pardon, artı 2z oldu. Artı 2z. Tabii bunu 2z eksi 2x eksi y diye de yazabilirim. Sonucum direkt bu oldu. Devam ediyorum. Yine burada a küçük b küçük c olmak üzere mutlak değer a eksi b. A b'den küçük olduğu için negatif. A eksi c A c'den küçük, bu da negatif. Direkt büyük küçük olarak bakıyorum olaya. C b'den büyük, sonuç pozitif. C eksi b. O zaman A eksi b eksi A artı b diye çıktı. Yani b eksi A oldu. Eksi ile çarptım. A eksi c eksi ile çarptım. Eksi A artı c. C eksi b olduğu gibi çıkacak. Artı c eksi b pozitif olduğu için. Şimdi b eksi b gitti. C C 2C eksi A eksi A eksi 2A. Yine 2C eksi 2A sonucuna varmış olduk.
Evet, A küçük 0, o da küçük B, o da küçük C. Şimdi mutlak değer A eksi. Zaten A küçük 0 vermiş. A eksi C. İşaret önemli değil. A C'den küçük olduğu için A eksi C. Şöyle yani A küçük C, A eksi C küçük 0. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığım için negatif. B eksi C bu da negatif. B C'den küçük çünkü. O zaman burası ne oldu? Mutlak değer eksi A. Mutlak değer A eksi A diye çıktı. Eksiyle çarptım. Şuraya da eksiyle çarpacağım. Eksi A artı C diye çıkacak. B eksi C'yi de eksiyle çarpacağım. Eksi B artı C oldu. Bu da eşittir. Eksi 2A. Eksi B artı 2C oldu. Direkt bu şekilde yazabilirim. Ya da 2C eksi 2A eksi B diye de yazabilirim. Sıralama önemli değil. Evet. Geldik bu kısmın son sorusuna. Sonra testlere geçeceğiz. X küçük Y küçük 0, o da küçük Z olmak üzere. Mutlak değer x artı y. X de küçük 0, y de küçük 0, negatif. İkisi de eksi çünkü. Z eksi x. Z daha büyük. Z'den eksi çıkardığım zaman Z eksi x büyük 0. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. Mutlak değer y, bu da eksi. Y küçük 0 çünkü. O zaman x artı y eksiyle çarpıyorum. Eksi x eksi y. Z eksi x olduğu gibi çıkıyor. Z eksi x. Y'yi eksiyle çarpıyorum. Eksi y oldu yine. Burası ne oldu o zaman? Z eksi 2x eksi 2y oldu. Eksi x eksi x. Bir de eksi y eksi y var. Z eksi 2x eksi 2y oldu. Şimdi bu kısmı bitirdik. Şimdi teste geçeceğiz. Teste tabii ki diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.